Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta düz bir biyomda tekrardan bitirmeye çalışacağız. Bekletmeden hızlı bir şekilde geçtim.
Üst katta var mı yatak? Ha bu o şey. <laughs> Yalancı ev. <laughs> İkinci katı varmış gibi ama ikinci katı yok. Balkona çıkıyor orası. Tamam. Evet şimdi direkt şuradan ağacı görmüşken ağacı kırmaya başla abi. Şöyle iki tane almam yeterli. Table yapacağım ve şey yapacağım. Kılıç yapacağım. Bu kadar tahta yeterli bizim için. Şöyle bir tane hemen. Şöyle bir tane ve çubuk. Şöyle çalışma masasında koy şöyle. Tıklayamadım. <laughs> Bir türlü tıklayamadım. Tamam. Sakin sakin. Tamam. Ne kadar acele edersen o kadar eli ayağı birbirine dolaşır. Tamam. Evet, hızlı ol ama acele etme. İkisi aynı şey değil. Hızlı olmak ve acele etmek ikisi çok farklı şeyler. Hızlı olacağız ama acele etmeyeceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Kapat artık şu kapıyı. Tamam. Şimdi hocam burada da şey yok. Sandık vesaire hiçbir şey yok. Bunu açtık mı? Evet, biz açmadık. Köylü açmış. Acaba dedim, bir an şüphe ettim. Şimdi şu tahtayı şöyle bir alalım. Şunlar 3 tane, yani 4 tane blok ama bize 3 lazım. Oha! Bak sen! Büyümüş adam olmuş la. Ama ben ona göstereceğim. <laughs> Ben ona gününü göstereceğim abi. Sakin, tamam. Ha, az önce artistlik yapıyordun. Slime'ı da benim için kesmişsin. Teşekkür ederim abi. Heh, senin olsun. Al onları. Vay be, golem abim be. Karşılığında da bana şey verdi. Çiçek ve demir verdi. Ben ona bal çıkarttım, o bana demir attı. Neyse, sizle uğraşmaya değmez. Aa, envanter. Eyvah. Envanterin içine ediyor bunlar ya. Hiç sevmem. Başka ihtiyaç olmayan ne var? At şunları. Koş. Şurada bir tane yataklı ev gördüm. Aslında ilk gözüm şuna takıldı ama. Oo, ekmek. Bak bu sefer zümrütleri alacağım. Aa. Bebeleri <laughs> oraya hapsetmişler lan. Bebeleri oraya koymuşlar orada dursun diye. Oy, deli dehşet yatak topladık. Deli dehşet. Tamam, şunları da al. Bu kadar yatağı ne yapacağım? Hiçbirini kullanamıyorum.
Şuraya her zamanki gibi sınırsız suyumuzu yapacağız. Golem abi bir şey yapmazsın değil mi? Öyle bir baktın ki ödüm koptu. Şimdi 4 tane blok otomatik olarak buradan geldi. Tamam, güzel. Şimdi portalın yönü her zamanki gibi şöyle olmalı. Evet, takıntım var yine. Şöyle. Heh. Helalsin abi, sen benim başımda dur. <laughs> Şu portalı yapana kadar sonrasında biz burada değiliz zaten, gideceğiz. Evet, golem de şaşıracak. Bu nereye gitti? Işınlanmayı buldu falan diye ama gideceğiz. Şimdi şu lavlar da al abi. Şöyle hepsini topla topla topla. Buradan dışarıya bir bakalım. <laughs> Nasıl gözüküyor? Ay. Dur, buradan doğduğunda hemen görebilecek miyiz? Gördüm. Gördüm arkamda. Tamam. Devam edelim abi. Devam devam. Ne güzel manzaraya bakıyordum buradan. Çok güzel manzarası var ama şu Enderman'ı kendime çekemez miyim? Enderman lazım. O biyom yakınmış lan. Abi dur, biyoma bakıyorduk abi. Benim suçum yok. Abi biyom bayağı yakın. Hemen uğrarız. Çok geç kullandım kalkanı, çok geç. Neyse, problem değil. Abi biyom dibimizde lan. Çok güzel. Oha! Dışarıda doğdu. Ya içeride doğsana. Arkamda kimse yok değil mi? Abi öyle bir yere koydum ki buraya oturmama ihtimali çok yüksek. Aa. Adam çukurdan çıkmaya çalışıyor lan. Işınlansana. Ya şuraya oturur musun artık? Abi öyle bir yere koymuşum ki. He? Oturmama ihtimali çok şey yani yüksek, normal. Oraya oturmaması çok normal abi. Yani ben olsam ben de oturmam. Öyle bir yere koyduk ki. Oha. Ne çabuk oturdunuz lan. Sana sinir oldum. Seni kazmayla öldüreceğim. Kafana kazma vuracağım.
Var tamam. Ekmek yer misin abim? Ha? Afiyet olsun. Oha, Enderman'den ekmek düştü. <laughs> Parti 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 parti. Parti verelim arkadaşlar. <laughs> Bugün parti veriyor bize. Bayağı da eğlenceli oldu. Lava mı atlasam? <laughs> Şaka yapıyorum. Evet, bugün oynarken ilk defa keyif alıyorum. O yüzden böyle şeyim, neşeliyim. Normalde fazla keyif almam çok oynadığımda. Ama bugün çok oynasam bile şu an keyif alıyorum. Evet, bazen hiç keyif almıyorum. Bazen keyif alıyorum. Değişiyor. Ama keyif alsam da almasam da sizler için bu bölümleri çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ama yorumlar kısmında sizce eğlenceli mi değil mi? Yani devamını istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunu mutlaka yaz. Az kaldı. Az kaldı. Şimdi bir tane de şeyli patlatacağım. Bu kafesli olanlardan. Çünkü bu kafesli olanları patlatması çok eğlenceli. Sabahtan beri vuramıyormuşum ya. Böyle bir şey yok. Boyum yetmiyor. Farkında değilim. Ben de öyle vuruyorum zannediyorum. Baktım canı gitmiyor. Canı gitmeyince anladım. Aa, tekrar indi lan. Lazım olur. Tamamdır. Şimdi inmesini bekli... Abi iniyor. Abi güzel güzel. Hadi be, az bir şey kaldı, az bir şey kaldı hadi. Tekrardan bizi bekliyoruz.